Halo.
Merhaba herkese. Çekiliş saat 12'de bitti. Yok. 25 Aralık 20.
12'de 0000.
Ya.
Sabah 12.
Akşam 12 ya.
Gece 24 gecesi 25 sabahı.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Ben kazanmayacağım ki. Ben hediye vereceğim.
Şimdi biz adil bir çekiliş olsun istediğimiz için böyle bir site bulduk. Bizim bu çekiliş videosunun linkini buraya yapıştırıyoruz. Yapıştır. Bunların içinden rastgele birilerini seçeceğiz.
Şimdi iç savaşı kim kazanmış? Ona bakıyoruz.
Evet, şöyle randomly pick winner diyorum. <laughs> Hüseyin Tozluk.
Hemen bakıyoruz Brandalis'ten. Tebrikler Hüseyin.
Tebrikler Hüseyin.
İç savaş senin oldu. Güle güle oku. Okudukça bizi hatırla. Yapacak bir şey yok. Bizi hatırlayacağım. 9. kazanan kimmiş? Onu öğreniyoruz şimdi. Injustice.
Evet, hemen sayfayı yeniledik ve
Bakıyoruz.
katılıyorum abla, o dediğin yerden de mesaj attım.
Evet. <laughs> Motorcu ve oyuncu.
Motor.
Evet.
Evet, burada.
Injustice senin oldu. Güle güle kullan. Güzel, güzel oku.
Evet.
Okumak güzel bir şey.
<laughs> Deadpool Yaşayan Ölülerin Gecesi.
<laughs> Evet. Bakalım kim kazandı Deadpool'u?
Dın dın.
Hal hal şarkısını mı yapıp duruyorsun?
<laughs>
<laughs> Hal hal.
Dü dün dün dü dü dü.
Andan.
Basıyorum.
Cıvıtmıyorum. Bu bir çekiliş çünkü sonuçta.
Evet, lütfen.
50.000 abonen hayırlı olsun abla. Teşekkür ederiz. Ama bakalım Brandalis'te var mı Okan?
Okan 10-10.
<laughs> Tebrikler. Sen de Deadpool kazandın.
Bu senin oldu dostum.
Gülerek gülerek oku. Evet, şimdi Harley Quinn'i kim kazanmış ona bakıyoruz. Hadi kızlar, gösterin kendinizi. Eren Kartal, Harley Quinn istemişsin. Joker delisiymişsin.
<laughs> İyi.
Umarım birisi denk gelir demişsin. Sen kazandın.
Senin bunu bekliyor olman da güzel olmuş.
Evet ama Brandalis'e bakacağım. Buraya yazmış Saturn Boy diye. S.
Saturn Boy.
Eren.
Takip ediyorsun. Aferin sana.
Çok güzel. Çok mutlu oldum onu kazandığın için.
Al bu senin.
Delirme bunu okuduktan sonra. Evet, şimdi Kara Şövalye dönüyor. Batman. Bakalım kim kazanmıştı?
Bakalım. Yusuf Savaş.
Yusuf Savaş kazandı. Bakalım.
Bakalım.
Brandalis linki
Yusuf 77 diye yazmış.
Yusuf 77. Tebrikler.
Sağlam bir çizgi romanın oldu.
Evet. Ay ne güzel oldu. Şimdi figürlere geçiyoruz. Flash'ı kim kazanmış? Ona bakıyoruz.
Hadi bakalım.
Ayhan kazanmış.
Bakalım.
Brandalis'e bakalım hemen.
Bu mu?
Odur diye düşünüyorum. Flash'ı sen kazandın. Tebrikler.
Tebrikler. Evet, Joker için basıyorum.
Sırada Joker var. Evet.
J.W. Marius.
Çekilişe katılıyorum.
Futuk.
Futuk kullanıcı adım.
Bu herhalde.
Evet.
Evet, Futuk adı. Bizi takip ediyor. Tamam.
Joker kazandın.
Tebrik ediyoruz seni de. Nerede onun Joker'i?
Burada. Hanimiş Joker'i. <laughs>
<laughs> Şimdi Spider-Man için o zaman.
Sefa Ordu Bakan'dan. Çekişe katılıyorum.
Bu.
Takip ediyor.
Takip ediyor. Süper.
Süper. Sefa sen kazandın. Ne söylemek istersin Sefa'ya?
Aferin Sefa. Oyna bununla güzel güzel. İyi bak ona.
Evet, şimdi kime bakıyoruz Anıl?
Aha. Aa, Thor.
Fake hesap açtın mı? Doğru söyle.
Açtım. Açtım.
Açmıştı. Çağatay Feyzi Çakmakçı. Eski değilsin YouTube'da.
Zor olsa da
Güzel içerik varsa
izlenmeli bizce.
Ezgi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel şiir. Çok sevdim. <laughs> Meşhur oldun Çağatay.
Başarılı.
Artık bir şiir kitabı çıkarırsın.
Evet, dur ama bakalım Brandaliste takip ediyor mu? Öyle kolay kolay Thor'u alamazsın Çağatay Feyzi Çakmakçı.
Feyzi Çakmakçı. Hem de iki tane hesap açmış. Senin ne oldu Thor?
Tebrik ederiz.
Güle güle kullan. Şimdi sırada kim var biliyor musunuz mu? Thanos.
Thanos.
Yani bir nevi bunu kazanan birinci olmuş oluyor.
Aynen öyle. Birinci geliyor.
Hemen bakıyoruz. Sarp Günay çıktı. Ne yazıyor? Katılmıyorum çünkü bende var. Lol.
<laughs>
Ezgi abla lütfen beni katma.
Allah Allah.
Ama sen birinci olmuştun ya.
Sarp niye böyle yaptın arkadaşım?
Üzülecek misin acaba bilmiyorum ama katmıyorum seni.
Ama katılmıyor.
Katmıyorum buna.
Yani
Ya çok incesin. Sen de olduğu için böyle bir şey yapmışsın. Daha heyecanlı olmadı mı?
evet ya, güzel oldu.
Hadi.
Şansını devretmiş oldun. Acaba kime devrettin?
Evet. Şimdi bu hediyeyi kazanan bilsin ki Sarp sayesinde oldu biraz.
Kaan Ballıca.
Kan ballıcasın bayağı.
Vallahi ballısın.
Bayağı ballısın yani.
Takipte ediyorsun.
Evet.
Seni tebrik ediyorum Kaan.
Tebrik ediyorum. Sarp'a da ayrıca teşekkürünü belki sunarsın sen de.
Bence de Sarp'a bir teşekkür et.
<laughs> Sarp gönüllerin birincisi.
Bence de.
Alkışlıyoruz. Bunları hatırlamıyorum çünkü. <laughs>
Evet, bunları kim neyi kazanmış hatırlamıyorum.
İsimlerini şu an çok kafam yandı.
Şimdi biz size bir şekilde ulaşıp bunları göndereceğiz bugün yarın. Biz sizi ararız. <laughs> Bye.
Yeni yılınız kutlu olsun bu arada. Umarım hediyelerimiz size şans getirir. Kazanamayanlar da lütfen üzülmesin. Tekrar bu tür çekilişler yapacağız mutlaka.
Tabii ki.
Ve siz de kazanırsınız bir gün. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Bu arada çekiliş videosunda Anıl sen bu çizgi romanları incelesene demiştim. O da beni kırmayıp inceledi. Onlara da bakmayı unutmayın.
Adil bir çekiliş oldu. O yüzden içimiz rahat. Daha çok çekiliş yapacağız. Çok hediye vermek istiyoruz. Eski abonelerimizi de mutlu etmek istiyoruz. Onların hepsinin farkındayız çünkü. Herkese mutlu yıllar.
Üzülmeyin.
Sevinin.
Sevin.
Eğlenin.
Hayat güzel.
Abone olun.
Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Hediyelerinizi alın, oynayın işte.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.